Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. <laughs> 10 gündür video çekmiyorum çünkü dur. Hastaydım, o yüzden bu aralar video çekemedim. O yüzden özür dilerim. Hatta okula bile gitmedim 2 gündür ama. Neden bilmiyorsun, niye? Ödevimi alıyorsun? Lan? Bugün başlayacağım karakter Frank olacak. Bu yeni güncelleme. Aynen, kesin yeni güncelleme. <laughs> Oho, çok komik. Hani eskiden 50 idi ya, artık 60 oldu arkadaşlar ve mega kutular her zamanki gibi geri döndü. Ve o kadar şanslıyım ki bir ara eskiden, tamam kanka, bir ara ben bana Kaos hediyesinden efsanevi yazdı. Tara çıktı. Pardon, ne Tara'sı? Bonnie çıktı. Monster hediyesinden de gizemli yazdı. Ondan sonra Tara çıktı. Yani ikisi de bir günde çıktı ve efsanevi yazmıştı. Star hediyesi efsanevi yazmıştı bir keresinde de. Ondan da Trank çıkmıştı. Trank. Aynı Trank. Emin bilmiyorsun.
Yazıyor benimle. No. Tamam. Sen okula gitmedin mi? 2 gün 2 gün onun gündür ananız rahat. 2 gündür rahatsızım. 2 gündür rahatsızım. D. Videodayım. Hadi bakalım canım ok. Ok, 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 ok. Hadi. Manyak.
Tamam. Tamam. Lan ben de Frank'im amını. Kendime ananı s**eyim ya. Aa. Ben niye? Ve de hiç kimsede olmayan bir rozete sahibim ben. Bunu Onur Bilge YouTuber'ından buldum. Dedi ki Supercell yeni bir tane şey ödül veriyor. Ama şey sadece link ya da QR kodu okutursanız veriyor. Onur Bilge'den. Onur Bilge'nin son videosuna bakın, oradan ananın a Hepsi benim suçum amına koy. Ne? 5 eksi. Senin ben orta amca. Tamam. Güzel. Oy, Frank'ı kupa yapacağım. Tamam. Let's party. Bu arada ablamın saat 12'de gelmesi gerekmiyor amına. What the fuck? Oğlum ben sanki bunu ikinci hesap, yani bu sanki ilk defa Brawl Stars'a girenlere verilmiyor muydu amına? Bu harita sadece ilk ve ilk ananı si ilk ananı amı ilk oynayanlara veriyordu. Konuşmayı da bir bilsem amın. Tamam arkadaşlar. Normal ananın ya. Tamam. Açıklayamam. Tamam. Tamam. Bu rozet işte Onur Bilge'nin son videosunda buldum. Ya biz niye insanları öldürmüyoruz ama? O Lily mi? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Kanka. Edgar var söyleyeyim. Edgar var söyleyeyim. Ağzına kulağımın yallah. Ya. Ananı. Ah. Tamam, hangi savaşçıyı seçeyim? Oha, Crow ne ara? Ne zaman açtın?
Oha. Ve de ilk defa bir karakterimi 1000 kupa yaptım arkadaşlar. O da Edgar'ım oldu. Vallahi çok şanslıyım. <clears throat> Bir tane takipçim, bir tane anım öylesine biri diye bir şey vardı. O da benim takipçimmiş amın. Ondan sonra oynadık. Güzelce. Hatta canlı yayında izlersiniz. Canlı yayın artık çekiyorum, normalde çekemiyorum. Bu aralar hesabım biraz silinmişti arkadaşlar. Silinmişti. Tamam. Çünkü hiç sormasam iyi olur. Kanka dikkatli ol, bu trenler falan senin anası. Kötü bir haberim var. Onun kodu var. Amına koyayım. Koş. Bir vuruşta öldü nedeni. Ve yeni karakter gelmiş. Mams neden? Ya. <laughs> Efendim delirdi. Dur ben de başka bir karakter alacağım annem. Hangi savaşçı seçeyim? O ne diyor? O ne diyor bu oğlum? Benim bir tane yan hesabım var arkadaşlar. Hangi savaşçıyı seçeyim? Mum yeniyor. Yeni Brawl Pass. Al. Neyi alayım amın. Kasa diye bir şey çıkmış. Aynen. Buffles'lar, kaynaklar, savaşçılar, kostümler, bu kadar şeydi. Böyle kal. Nasıl kalayım amın? Bana küfür basaydı da. Bir de şey.
Penceresiz kaldım anne. Penceresiz kaldım anne. Ay enayi. Ay, oğlum sen çok vuruyorsun. Ben bir bok bile öldüremedim amına. Ananı. Enayi. Enayi. Ezik hoppa. Ananı s**eyim. Hayır. Altıma sıçtım. Kara geceler üzerime titre. Çok söz. Pencere. Oha, ne oldu az önce? Bir vuruşta ölecektim. Ama sonunda. Kanka, kanka çekil oradan kanka, kanka çekil. Sonunda çekildin. Az daha ölüyorum oğlum. Öleceğim o kadar belliydi ki. Aha, ilk defa kazanacağız galiba. Hı, tamam. Şak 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 şak. Şak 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 şak. Ni. Kanka Colette var. Lou var. Oloppa. Kanka dikkatli ol. Bende hiper şarj var. Hoppa. Ha ha, ne oldu? Oyununu bastım. Top top düş. Ah. Sen hak ettin lan. Ya sen hak ettin, hak ettin bu arada söyleyeyim. Ne oldu? Oyununu benziyor. Dostlarımın yanındayım. Ahbap ellerini tuttum. Ha, oynayacağım kardeşim. O rozeti bu arada Onur Bilge'den aldım. Onur Bilge'yi alacağım. Açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz ondan.
İyi adamsın. Doğru, ben mi vurmuşum? Asal artık bunu kullanabilirim de senin ben ananı ya. Ezik. Bot bot senin gibi bot. Lan kit mi? Kit mi? Şaka yapıyorsun. Kit yok değil mi? Ben kit kadar kiti görmedim. Ölseydim vallahi Eden bana orada söverdi. Şaka, şaka, şaka. Kanka dikkat. Sen az önce onun içinden mi geçtin? Lan, lan, ne? Aa, aa. Ya ben niye ağlıyorum ama? Kanka sakın öleyim deme. Aha tamam, güzel. Güzel abi, güzel. Ben on. Olur öyle şeyler. Hayır. Sende boşluk var. Bil bakalım kimin umurunda. Bunu yok kanka. O ne amına? Oğlum. Ben Subway Surfers'ın güncellemesini hiç oynamadım. Ellemedim. Elime bile değdirtmedim amın. Yo o rozet zaten şeyde değil mi amına?
Abi sen şanslısın söyleyeyim. Anladık anladık kardeşim anladık. Bunu videonun neydi ya? Başlığını aynen. Onu başlığını başta videonun başta koyacağım. Bunu başlıkta koyacağım. Bir var mı? Aynen var. Sıradaki ne? <gasps> Kaos. Kaos. Ben kaos için çalışıyorum abi. O canlı yayın yaptım sanki. Canlı yayın yapsaydım ama. Hemen. Colt? Hayırdır? Hayırdır kardeş? Ya bak yapma o. Otistik. Otis. Otis mi? Otistik. Lan. Lan sen nasıl öldürdün ama? Haha ne oldu? Oyununu bozdum. Aha. Oğlum çok hızlıydı.
Aha, orada ikizim var. Oh. <gasps> Oh. Oğlum ben niye ultimi kullanmıyorum? Arkadaşlar maçlar kaçırmasınlar. Niye kanka, niye gittin ya? 31 dakika olmadı. Ya. Oo. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gerçekten çok uzun bir videoydu. Ne diyeceğim ben?